Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım harikasınızdır. Bugün artık iki bin yirmi iki senesinin son videosunu çekeceğiz sizler için. Önümüzdeki ay yeni bir yıl, yeni bir ay olacak bizler için. Umarım her şey çok güzel olur Aralık ayında ki Aralık'tan da Ocağa güzel şeyler sirayet etsin hayatınızda diye, e, dileklerde bulunuyorum sizler için sevgili arkadaşlarım. beş tane farklı desteğiyle sizlere yine bakım yapacağım. beş farklı desteden de almamız gereken bütün mesajları almak için, e, evrenden en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum ve başlıyorum. Her zamanki gibi her ne kadar karıştırılmış ve tütsülenmiş olsa da ben yine de biliyorsunuz hemen, e, gözünüzün önünde karıştırmayı seviyorum kartları. Sevgili arkadaşlarım. Şu karıştırma yöntemini bir öğrenebilsem keşke. Şöyle yapılıyor. Şöyle tam ikiye bölüyorlar. Ve şöyle yapılsın. Yapabilsem. Yine de fena değil. Yapabildim sanırım. Ben seviyorum böyle karıştırma yöntemini ama yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Sanırım kartın, e, yüzey yapısından da kaynaklanan bir durumda olabilir. Ve sizler için bir tane kart seçtim. Bakalım Aralık ayımızın, e, son ayımızın dinamiği sizler için ne olacak? Mücadele. Evet. Mücadele kartımız da geldi. Herhalde bu seneki son mücadelenizi yapacaksınız artık sevgili arkadaşlarım ve artık rahata ereceğinizi umut ediyorum. Bütün içtenliğimle.
Başarılı, havalı, iş hayatına oldukça önem veren İkizler Burcu kadını. Bakalım sizleri neler bekliyor? Mücadele gerektirecek bir konu var mı diye merak ettiğimde şu kalp kırıklığı çıktı. Başlatma enerjisi. Şöyle de koyalım. Evet, görüyorsunuz sanırım. <clears throat> Birazcık daha şöyle getirebilirim. Evet. Şimdi sevgili güzel arkadaşlarım, Aralık ayında sizlere bakın iki tane sabretmek ve sabır kartı geldi. Gördünüz mü? Yani bu ay Aralık ayında muhakkak, e, sabretmeniz gerekiyor. Biliyorum mücadeleyi az çok seviyorsunuz ama, e, kazanacağınızı bildiğiniz bir mücadeleye de girmeyi daha çok sevdiğinizi biliyorum. Şimdi gerek arkadaş çevrenizde, gerek iş ortamınızda, gerek özel gerek iş hayatınızda yani sizi bir, e, mücadele ve sabır bekliyor. Her zaman akıl aldığınız sizden yaşça büyük bir eril enerjinin, e, enerjisi var burada. Bugün çıkmış. Babanız olabilir, eşiniz olabilir, abiniz olabilir, dedeniz olabilir, amcanız, dayınız olabilir, kuzeniniz olabilir veyahut da bir arkadaşınız. Hani böyle size, e, yaşça büyük, olgunca yaklaşan bir erkeğin enerjisiyle hayatınıza uzun zamandır devam ediyor olabilirsiniz. Bu kişiden aldığınız tavsiyelerle birlikte hayatınızı devam ettiriyor olabilirsiniz. Size iyi gelmiş aslında. E, ve bu kişiyle sabretmeyi öğrenmişsiniz. Sabrın sonu selamettir lafını belki de bu kişiden duydunuz daha çok. E, ya da sabreden derviş muradına ermiş. <laughs> Bu tarzda olabilir. Ama tabii ki görüyorum ki bir kalp kırıklığınız da mevcut. Şimdi benim güzel arkadaşımın kalbi neden kırılmış acaba? Sabretmeniz gereken konu nedir sevgili arkadaşlar? Arkadaş grubunuzda neler oluyor? İkilemde kaldığınız konu nedir? Şimdi hayatınızda bazı atılımlar yapmak istiyorsunuz ama bir dengesizlik meydana gelmiş hayatınızda. Bu dengesizliğin meydana gelmesiyle, e, siz de bir, e, kapıdan geçmişsiniz aslında. Bir manevi kapıdan geçmişsiniz. Bunun olayına bakalım. Ve, e, aslında başarılı insanlar olacağınızı hissedebiliyorsunuz, biliyorsunuz da az çok. E, yani hissiyatınızın ötesinde de somut olarak da, e, her konuda başarılı olabileceğinizi de tahmin edebiliyorsunuz az çok. E, <clears throat> Ama yine de tabii bazı endişeleriniz var, bazı kuşkularınız var, bazı ikilemleriniz var. Bir şeyleri başlatacaksınız Aralık ayında. Hayatınızda bir şeyler başlayacak. Başlatma enerjisi var. Bakın bu kartımızla birlikte. Değişik bir karttır. Böyle el resmi vardır. Bu bir başlatma enerjisi karttır. Bir şeyler başlayacak hayatınızda. Bakalım özellikle hangi konularla alakalıymış. Şimdi kalbinizi kıran konu. Evet, bir sosyal medya engeline yakalanmış, tutulmuş olabilirsiniz. Birisi sizi sosyal medyadan engellemiş olabilir. Belki de bu yaşça büyük insanla bile aranız açılmış olabilir. Bir eril enerjiyle aranızın açılmış olabileceğini söylerken de kayınvalideniz veyahut da çok otoriter bir anneniz de hayatınızda mevcut olabilir. Bundan dolayı da bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bir diğer ihtimalde kendinizi ifade edemediğiniz, doğru iletişim, zamanında iletişim kuramadığınız insanlar olduğu için içinizde ukde kalmıştır, kalbiniz kırılmış olabilir. Ama artık Kılıç Kraliçesi ile kendinizi doğru ifade edeceğinizi, daha doğrusu kalbinizin kırıldığını doğru bir şekilde insanlara anlatacağınızı, onların anlayacağı dilden konuşacağınızı görmekteyim. Sabretmeniz gereken konu, bakın yine arkadaş çevresi ve bakın karta bakar mısınız? Aynı. Arkadaş çevrenize karşı, eee, bir durum var. Ya da siz sosyal medya, sosyal medya üzerinden de bir sabır göstermeniz gereken bir durum olabilir. Belki bir sosyal medya engeli, belki, e, sayfanız kapatıldı, e, ya da bir, e, ceza da olabilir, almış olabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlarınız, evet, birden fazla seçenek. Bu olayı çok merak ettim. Hmm. Evet, dediğim gibi yaşça büyük, sizden yaşça büyük bir, e, kadının enerjisi var burada. Sizden desteğini çekmiş olabilir. Paraca. Manevi pek bir destek değil de sanki maddi bir destek. Bu kişiden almayı planlamışsınız, istemişsiniz hatta. E, <clears throat> veyahut da bu kişiye bir şeyler sunmuş da olabilirsiniz. Fakat o istememiş, gitmiş görünüyor. Şimdi kendi hikayenize göre alacaksınız. Ben burada bütün hikayeyi A'dan Z'ye hani sizi tam böyle size uyumlandırarak anlatamıyor olabilirim. Çok normal çünkü kolektif bir açılım olduğu için kendi hikayenizdeki, e, durumları, e, düşünüp benim ne demek istediğimi anlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, gönül isterdi ki hepinizin hikayesini böyle uyumlandırayım, böyle söyleyeyim ama onu yapamıyorum işte. Maalesef kolektif açılım olduğu için. Evet, öfkelendiğiniz bir geçiş bu. Sizin, e, hayatınızda bir hani dengesizliğe maruz kalmıştınız, yani bir dengeniz şaşmıştı ya. E, bir ikileme de düşmüştünüz fakat bu bir geçişti sizin için, bir geçiş kapısıydı, bir boyut kapısıydı manevi ve bu da sizi, e, oldukça çoğu zaman sinirlendirmiş görünüyor. Başlatma enerjisinde olduğunuz konuyu vermedi fakat çok tedirgin olduğunuzu verdi. İkilemde kalıyor olabilirsiniz. Bir Konu hakkında da oldukça hayal kırıklığına uğradığınızı da söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, ikilemde kaldığınız konu neymiş? Bir olayın bitişi, bir devrin kapanışı, yeni bir devrin açılışı olabilir. Sevgili ikizler kadını arkadaşlarım. Evet, bakalım. Şimdi sorularımıza geldik yine. Diyoruz ki bir ilişkisi olan sevgili İkizler Burcu kadını arkadaşlarımın Aralık ayında dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Gözünüzü dört açın sevgili arkadaşlarım. Yanlış anlaşılmalar, yanlış sözler söylenebilir. Bir ihanete maruz kalma durumunuz da söz konusu. Bir ilişkisi olmayan İkizler Burcu kadını arkadaşım içinde güneşler doğuyor. Yeni bir ilişki kapıda, her türlü güzelliklere sahip olabileceğiniz bir ilişki kapıda diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Kaç numarayı vermiş? Tabii ki de on dokuz numarayı vermiş. Kas, e, aralığın on dokuzuna dikkat etmenizde fayda var. Evli olan sevgili İkizler Burcu kadını arkadaşlarım, ailenizden hep destek, tam destek alacağınız bir ay maddi manevi olarak görünüyor. Bir miras işlemleriyle de alakalı koşuşturabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Peki platonik olanlar için Aralık ayı, o platonikler çok güzel, beklediğiniz adım geliyor. Hem de çok güzel bir şekilde, hem de çok istediğiniz bir şekilde. Peki ex partnerini bekleyenler, e, birazcık daha ex partnerinizin sorumlulukları var gibi görünüyor. Maddi manevi şu anda önünü göremiyor. Bu da size bu şekilde yansıyor. Yani sizinle görüşemiyor, konuşamıyor diye yansıyor. Fakat e, bilin ki bunun da sonu gelmiş. Artık sorumlulukların özellikle de aralığın onundan sonra güzellikler yaşayabilirsiniz. Size adımlar atabilir. Kendi sorumluluklarının çok olduğunun farkına varabilir ve size zaman ayırmaya çalışabilir sevgili arkadaşlarım. Peki bir işi olan sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, çalışmaya devam ediyorsunuz. Çalıştıkça daha iyi hissettiğiniz bir ay olacak ve daha da çok çalışmak isteğiniz olabilir. Ve <clears throat> bir işi olmayan İkizler Burcu sevgili arkadaşlarım, bazı belirsizlikler var. Evet, hissettikleriniz doğru, doğru şeyler hissediyorsunuz. Şu anda yine sessiz ve adımsız kalmayı tercih edeceksiniz Aralık ayı boyunca da sevgili arkadaşlarım, iş konusunda bir işi olmayanlar için. Evet, sizler için yorumum bu şekildeydi Aralık ayında. Yine video kesintiye uğradı. Çoğunuzun e, partnerleriyle, yakın çevresiyle arasında e, bir iletişim problemi olabilir. E, biliyorsunuz ki bunlar hep geçicidir. Kendinizi üzmeyiniz. E, her şey gelip geçici olduğu için mümkün olduğu kadar e, fazla böyle şey yapmayın, böyle atarlı giderli davranmamayı, birazcık daha sakin kalmayı tercih ederseniz bu süreçleri daha güzel atlatırsınız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız, beğenip yorumlar yaparsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarıma daha çabuk geçiyor. Ee, Ve bu sebeple de daha çok e, nasiplenmenizi isterim güzel enerjilerden, olumlu enerjilerden. Beğenmediyseniz almadım, kabul etmedim, evrene geri iade ediyorum diyebilirsiniz. Her yeri her zaman bir açılımın size uyacak diye bir kural yok biliyorsunuz. Her zaman herkese de uyumlanmaz. Bazen hiç uyumlanabilirsiniz. E, yorumlar kısmından bana yazarsanız çok sevinirim. Neler oldu, ne, hangi bölümlerde uyumlandınız? Bunları da yazarsanız çok iyi olur. E, ve bakıyorum senenin son ayının e, yorumu da bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Randevu talep edebilirsiniz dilerseniz. O zaman seneye görüşürüz diyorum. Ocak ayında güzel açılımlara tekrardan sizleri beklerim sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.